Ve sevgili Akrep Burcu, yükselen Akrep ve Ay Burcu Akrep olanlar, bakalım bir hafta içinde neler olacakmış sevgili Akrepler. Bakalım kartlar bize neler söyleyecekmiş. Güzel enerjilerimle kartlarımı karıştırıyorum. Siz de lütfen aşağıdan kanalımıza abone olunuz. Güzel enerjilerinizi de gönderiniz. Evet, hazır mıyız? Hadi bakalım Akrep Burçları heyecanlı. Kupa Prensi, Kılıç Şövalyesi, Kupa Dokuzlusu. Aa, şimdi bak burada birisi var. Nasıl biliyor musun bu kişi? Senden hoşlanıyor ama o kadar çekingen bir insan ki heyecanlı bir tip böyle sanki hani sen ona en ufak bir şey desen morali bozulacakmış gibi görünüyor. Hani acaba kalbim kırılır mı? Acaba beni tersler mi gibi endişeleri var. Hiç öyle gibi de göstermiyor biliyor musun? Hani çok güler yüzlü, çok neşeli, çok hevesli ama sanki senden red yerse çok hani morali bozulacakmış gibi duruyor. Ay bu milletin de egosunu anlamıyorum yani hani aman red yemeyeyim diye adım atamıyor. Ne var yani red yesen ne olacak? Ne kaybedeceksin? Değil mi? Ne olabilir maksimum yani? O aklındakine söylüyorum. En fazla sen hoşlanıyorsundur. En kötü ihtimalle o da hoşlanmıyordur benim arkadaşım da. E ne olur en fazla aranızda bir şey yaşanmaz. Yani dünyanın sonu değil sonuç olarak. E sen şimdi hoşlanmışsın, beğenmişsin. Burada böyle bak ezik ezik duruyorsun, bekliyorsun. Benim arkadaşım da burada, sen de burada çıkmışsın. Sen de diyorsun ki acaba bunun bana karşı duyguları mı var? Bana mı öyle geliyor? Çünkü o kadar belli belirsiz sinyaller veriyor ki anlamak mümkün değil yani. Hani duygun varsa duygunu göstereceksin ki benim arkadaşım da burada sana ona göre bir tepki versin. Sen böyle ay bir şey yazdım geri çekildim, ay bir tıkladım geri bilmem ne yaptım. Öyle olmaz ya bu işler. Allah Allah. Öyle bir göründüm bir kayboldum. Ay cevap vermedim. Ama bırak Allah aşkına bundan bir şey olmaz. Sevgili Akrep Burcu hanginizinkiyse bu. Üf, içime fenalık getirtir böyle tipler benim. Kılıç yedilisi, dünya kartı, Azize kartı ve değnek dokuzlusu. Bak burası çok güzel. Burası çok güzel. Burada senin alacağın bir haber var. Tamam mı? Güzel bir haber bu. Uzaklardan geliyor bu haber. Belki şehir dışındaki bir konuyla ilgili ya da ülke dışında falan uzaktan gelen bir haber. Bu haber seni çok mutlu edecek ve üstündeki sanki bir ağırlığı alacak gibi bir haber. Yani bir işin halledilmesi gerekiyor ama sen orada değilsin. Sen uzaktasın, iş uzakta. İş sana göre uzakta. Bir şekilde o işi çözmeye çalışıyorsun. Uzaktan çözmeye çalışıyorsun. İçin de daralmış birazcık ama bunun olduğuna, çözüldüğüne dair güzel bir haber geliyor senin eline ve dünya kartı. Sen de mutlu oluyorsun, seviniyorsun. Böyle keyfin, neşen sevgili Akrep Burcu yerine geliyor gözüküyor. Devam edelim bakalım.
Değnek ikilisi, mahkeme kartı, kupa. Aa, aa, çok güzel bir şeyler var sevgili Akrep Burcu. Çok güzel bir şeyler var. Ne oluyor biliyor musun? Vallahi aşk var, sevgi var, para var, huzur var. Hepsi gelecek. Ben sana söyleyeyim. Şimdi bu Plüton'da burç değiştiriyor ya, sana yarıyor bu Akrep Burcu. Belki hani doğum haritan da 1 derecede, 2 derecede, 0 derecede, 3 derecede buralarda gezegenim olabilir. Şu anda enerjimin tuttuğu arkadaşım. Çünkü hayatında köklü köklü bir şeyler değişecek görünüyor. Hani o kısır döngüde kalan şeyler sanki çatır çatır değişmeye başlayacak, bir dönüşmeye başlayacak. Yeni bir sürece giriyorsun gözüküyor ve çok güzel bunun da enerjisi. Yani artık zamanı gelmiş, artık dönüşmesi gerekiyor. Fakat senin atman gereken adımlar var. Bu adımlar, şimdi diyorsun ki geçmişte olsa ben bu adımları atmaya korkardım. Yapamazdım, cesaret edemezdim. Şimdi cesaret gösteriyorsun görünüyor. Yani senin için de çok iyi bir sürecin başlangıcına işaret ediyor sevgili Akrep Burcu. Peki devam edelim bakalım. Çok güzel gidiyoruz sevgili akrepler. İmparatoriçe, Kupa Şövalyesi. Ay bu gene aynısı mı acaba? Bak seni de strese sokuyor. Bu galiba aynı deminki arkadaş. Çünkü burada seni de strese sokmuş görünüyor. Bak şimdi. Bu kişi geliyor sana, tamam mı? Bir şeyler yazıyor, çiziyor. Sen de karşılık veriyorsun. Hani güzel bir şeylerden bahsediyor. Hoşlanıyor gibi tavırları da var. Ama icraatta yok. Yani reel olarak, varlık olarak yok. Uzaktan yazmak şeklinde var. Ya da aramak, ses atmak. Hani bu şekilde var ama icraat olarak yok. Realde yok bu kişi. Çünkü çok cesaretsiz ve korkak, kendine güvenmiyor. Kusura bakmasın. Ama senin de içini daraltmış burada görünüyor. Şimdi bak burada sen bir adım atıyorsun ona. Hani tam bir anlamak adına. Çünkü kafanı karıştırıyor. Buna karşılık verecek görünüyor. Pozitif bir karşılık verecek görünüyor. Aslında o kadar büyük bir şey değil yani senin de ondan beklediğin şey ama ona göre çok büyük bir şey. Aman. Akrep burcu yani bulunmaz Hint kumaşı mıydı da bunu buldun ya? Nereden buldun Allah aşkına? İkidir karşımıza çıktı bu kiminki ya? Ay. Hmm. Bak burada da şey var. Bu başka bir arkadaşım. Tartışmalı, problematik bir durum var. Bitiyor bitiyor gene başlıyor tartışmalı. Hep bir problem. Hep bir iletişim sorunu var ikiniz arasında. Küsüyorsunuz, tekrar barışıyorsunuz ama artık hani son noktaya gelinmiş. Başkaları da artık biliyor bu konuyu ve müdahale ediyorlar. Sanki karışıyorlar artık hani ya bitirin diyorlar ya barışın. İnsanlar da bakmış etrafınızdaki. Yani böyle diyorlar.
Ne olacak peki? Değnek ası barışma var. Peki barıştık da ne oldu yani? Şu düzelecek mi? Para ikilisi ortada diyor şu anda. Yani iyi konuşmanız lazım. Oturup gerçekten ciddi ciddi çözerseniz tamamıyla çözülebilir. Ama hani eskisi gibi devam ederseniz çözülmez. Tekrar bir barışma var. Bu barışmadan sonra oturup sorunları çözmeye odaklanırsanız da köklü bir biçimde çözebiliyorsunuz gözüküyor sevgili akrep burçları. Kılıç üçlüsü, yıldız kartı, kılıç dörtlüsü. İki tane geldi. Ha, ama bak şimdi burada güzel geldi. Manası güzel. İyi geldi. Yani her kupa üçlüsü de üçüncü kişi anlamında değil. Burada şu geliyor. Bir ortamda, bir sosyal ortamda ve o sosyal ortama siz nasıl istemeye istemeye gidiyorsunuz biliyor musunuz? Aman buraya da gideceğim boşuna. Üf, ne yapacağım şimdi orada diyerek gittiğiniz bir yerde çok önemli bir karşılaşma yaşıyorsunuz. Bu belki işle ilgili hani bağlantı kurabileceğiniz birisi orada karşınıza çıkıyor. Ya da aşkla ilgili gerçekten hoşlanacağınız ve çok seveceğiniz birisi o ortamda karşınıza çıkıyor. Ama burası hani sizin gereksiz gördüğünüz, gitmesem de olur diye düşündüğünüz bir sosyal ortam. Böyle zorunlu sosyal katılmanız gereken yerler olur ya, hani oraya da gitmesek çok ayıp olur falan gibi. Öyle bir ortamdan bahsediyor. Şimdi soru cevap yapacağız sevgili akrepler. Tabii ki buraya kadar hala abone olmadıysanız, benim güzellerim, hala abone değilseniz aşağıdan önce abone oluyoruz. Sonra gelip dinliyoruz. Abone olmadan yok. Çünkü diyorum ki benim güzel, söylediğim güzel şeylerin hepsi abone olan arkadaşlarıma çıksın. Sen de şimdi abone ol aşağıdan. Şimdi senin için açıyorum kartları, oldun değil mi? Heh, tamam, bastık aşağıdan. Bakalım soruna ne cevap verecek. Şimdi diyor ki değişim ve dönüşüm kaçınılmaz. O sorduğun soruyla ilgili süreç tam tersi yönde değişebilir. Aksi yönde ilerleyebilir. Şu an nasıl gidiyorsa tamamıyla farklı bir şekilde ilerleyebilir. Ama sen burada zaten hani her türlü ihtimale karşı hazırlıklısın diyor. Burada çok pozitif bir tarafa da gidebilir. Veya hani şaşırtan bir duruma da doğru gidebilir. Yani aklındakinden farklı gelişebilir diyor olaylar. Senin düşündüğün gibi olmayabilir süreç diyor. O yüzden diyor varsayımlarını bir tarafa bırak. Yani şu şöyledir, bu böyledir gibi eğer varsayımlarla hareket ediyorsan bunu bir kenara bırak. Çünkü düşündüğünden çok farklı bir senaryo geliyor gözüküyor. Bunlara hazırlıklı olmak gerektiğini söylüyor sorduğun soruyla ilgili. Şimdi eğer ki kendiniz için bize sorular sormak, bizden yorumlar almak isterseniz aşağıda link var. melysid.com sitemize üye olup bize sorularınızı gönderebilirsiniz. Yurt dışından soru sormak istiyorsanız sitemize üye olup bize mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Arkadaşımız da yapmanız gerekeni size söylüyor olacak. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.